Selam aşko kuşkolar. 2'ye hoş geldiniz. Nerede kalmıştık? İşte sonunda yemekler falan yapıldı, biz mayoları giydik ve çıktık. Ve deniz kenarına geldik. Biz direkt denize girdik. Yani çakıl taşı okyanusu da diyebiliriz, o nasıl bir deniz, adam atıyorum taş. Bizim deniz öyle değil. Vallah her yerde bir de böcek var iyi. Biz denizden çıktık. Yine ne yaptık sizce, yemek yedik. Tabi ama abim gelmedi büyüdü diye. Felene. Asıl olay şimdi başlıyor. Uyarı. Soğukkanlılık içerir. Şimdi biz kuzenimle sıkıldık, bu arada kuzenim benden 2 yaş küçük ama iyi anlaşıyoruz yani, neyse. Sonra spor aletlerine gittik. Orada iki tane tipine baksanız anlayacağınız ve kız vardı. Ve o zaman bende siyah bir şapka vardı. Bu mallarda da Uğur Böcek'ti. Gözlük vardı. Bunlar da bana bakıp gülüyordu. Ben de ne gülüyorsun bacım? Başına güneş geçti. Herhalde bu tane de ben geçirmeyeyim dedim. Sonra kız yine güldü, ben de. İkide bir bu veletlere laf yetiştirmekle uğraşacak yoklukta olmadığımı hissettim. Gittim yemek yedim sonra. Geri spor yerine gittim bu kere. Daha gülerse yapıştıracaktım bu tane. Sonra kız güldü. Aha, geliyor tokat dedim ama canım annemin bana baktığını gördüm, şu an olmaz. Bu iş ama olacaktı. Sonra gene yemek yemeye gittim, babamdan kolayı istedim, tam bardağıma koyuyordum, bu baktım. İşaret edip yanındakine gülüyordu, ben elindekini yere koydum veya attım. Biraz sert koydum. Babam baktı ama tata. Ben acaba neredeyim? Gittim saçını çektim. Çaktırmadan 2-3 tane çaktım. 2 sene sonra. Sonra annesi geldi, ah kızım ne oldu bir tanem ay derken yanıma geldi. Napyon sen dedi, ben de. A birinci seans bitti. İkinci sine artık dedim. O zamanlar böyle cevaplar veriyorum tabi. Hak eden hala veriyorum. Ama onlar da hak etti zaten. Neyse bana terbiyesiz dedi. Ben de sen terbiyeden çok anlıyorsan o iki kıza ver dedim sonra. 3.